Abdülkadir, Ali, Ahmet, Halil. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismim metredir. Geçelim. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videomuza. Şimdi bu evladımız bundan yaklaşık iki hafta önce sapasağlam burada bizimle beraber yeşil alanda geziyordu. Ta ki kurtlarla karşılaşana kadar. Burada benim çalışmış olduğum bölgede üç tane kurt kırması var arkadaşlar. Yani zaten videolarımda daha önce görmüşsünüzdür illaki. Belki aranızda görmeyenler vardır diye söylüyorum. Bu kurt kırmaları çok vahşi köpekler arkadaşlar. Kurt değil, vahşi kurtlar. Buraya nasıl geldiler, ne oldu, ne bitti tam olarak bilgim yok ama ben yaklaşık dört senedir bu bölgedeyim ve dört senedir bu hayvanları burada görüyorum. Bundan yaklaşık iki sene önce mesela, hatta üç sene önce bir tane yavruları olmuştu. Yavruları da tıpatıp kurda benziyor arkadaşlar. Görseniz ikizi diyebilirsiniz kurdun. Onu da söyleyeyim. Benim yine çekmiş olduğum videolarımın arasında bulunmaktadır. Eğer videolarımın eski kurt videolarına bakarsanız büyük ihtimalle onu da göreceksiniz. Hatta geçen sene bir tane daha yavru yapmışlardı. Bu yavru burada bir tane büyük yılan var. Dün değil öbürsü gün bir kaplumbağa videosu çektim. O videoda zaten ufak bir anlatımını yaptım. Ya ondan yana ya da fareler köpeğin, yavru köpeğin kafasını bu tarafını komple yemişlerdi. Şimdi bu evladımız biz buraya gelip sulama yaparken sürekli gelir yanımıza, bizim onun kafasını okşamamızı, ufak da olsa bir sevgi bekler bizden. Biz de o sevgiyi vermek için alışmış bize. Ta ki iki hafta önce burada lavaboya giderken karşılaştık onunla. Beni görür görmez hemen yanıma geldi ve gerçekten orada hüsrana uğramıştı. Onun ayağını öyle görünce şöyle bir ufaktan yanaşır mısın kızım? Şöyle ayağını gösterir misin? Allah razı olsun. Buradaki metrobüs ve e, e, şeyler yüz on iki acil var burada arkadaşlar. Onlar sayesinde hemen imdadına yetişiyorlar. Ben o gün izinliyim tabii ki. Bilgim yok. İmdadına yetişiyorlar ve hemen ameliyata alıyorlar. Ee, bir tane bacağını maalesef ki kaybediyor.
O söylemiş olduğum kurtlar bacağını tutmuş. Dipten şu kadar milim kalmış sanırım arkadaşlar. Şu kadar milim. Komple koparmışlar. Bunu ameliyat masasına alıyorlar. Doktor diyor ki bunun ayağını komple almamız gerekiyor. Ve durum bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Eşek sıpası. Niye böyle bir şey yaptırdın oğluşum? He. Ben sana elli defa dedim. Hatta ondan iki gün, üç gün önce yemin ederim belki inanmayacaksınız. Hatta kameramana da söyleyeyim. O cevap versin. Hatırlıyor musun burada otururken ben ona dedim? Oğlum buralarda gezme.
Çok geziyordu evet.
Bak o kurtlar sana saldırır, sana zarar verirler dedim.
Evet evet. Doğru.
Tabii hayvan nasıl anlayacak ki? Ve şuraya geliyor, şu boşluklarda sürekli fare arıyor. Bak gösterir misiniz?
Evet.
O boşluklarda sürekli fare arıyor, fare avına geçiyor ve onları yiyor.
Şuralarda.
Şu an bile hala vazgeçmiş değil. Sürekli geliyor buraya. Şimdi korkuyorum. Tekrardan gelir saldırırlar ona ve zarar verirler diye. Yani böyle bir şey geçmişti başımızda. Daha önce bir iki tane videomda da zaten kameraya almıştım onu. Ama detaylı bir şekilde bilgi verememiştim sizlere arkadaşlar. Bugün böyle bir uy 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 uy. <laughs> Birbirimize de resmen aşığız, o kadar söyleyeyim. Yani gerçekten muak eşek sıpası. Babayı seviyor musun? Babayı çok mu seviyorsun? Eğer bir gün gerçekten kedi beslemeye karar verirsen ve bu kedi hala burada olursa yüzde doksan gelir onu alır götürür ve onu beslerim. Her şeye rağmen hala hayat mücadelesine devam veriyor ya. Bu beni beni hayata karşı gerçekten gerçekten çok umutlandırıyor arkadaşlar. Mesela bu kardeşim de benimle beraber, ismi de Mustafa bu arada, onun da bilgisini vereyim. Normalde hayvanlardan çok korkar. Küçüklükten beri ona hayvanlara karşı bir korkusu var. Ama kediye gelecek olursak mesela bu kediye, o da en az benim kadar onu seviyor. Çünkü geliyordu yanımıza, sürekli kendini sevdirmeye çalışıyordu. O zamanlar tabii ki böyle bir olay geçmemişti başından. O peşiktir, o peşiktir, o peşiktir, o peşiktir. Eşek sıpasıdır, o eşek sıpasıdır.
Bazen insan diyor ya hani, ıslandın mı? <laughs> Hani bazen insan şikayet ediyor ya arkadaşlar, diyor ya işte ufak bir ayağım ağrıdı, yok bilmem kolum ağrıdı, yok bilmem başım ağrıdı. Peki hiç ayağı olmayan, kolu olmayan insanlar ya da canlılar, onların ne çektiğini biliyor musunuz? Gerçekten bunu bilseydik böyle ufak tefek şikayetler yapmazdık. Bu arada çizmem de efsane, görüyorsunuz. Değil mi lan? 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 Eşek sıpası değil mi? Babayı çok mu seviyorsun? Vallahi ben de seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum ama seninle bir konuda anlaşalım. Seninle bu konuda anlaşalım. Hiçbir şekilde o köpeklere yanaşmıyorsun. Fazla buralara gelmiyorsun. Anlaştık mı? İsmini ne koyalım? Bir isim önerilerinizi alayım yoruma. Ona göre ona bir isim verelim arkadaşlar. Ben her buraya geldiğimde zaten oh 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 oh. Hasta bana ya. Resmen hasta hasta. O eşek sıpası. O eşek sıpası. O eşek sıpasıdır ya. Gel gel buraya. Buraya gel, buraya gel, buraya. <laughs> Gel kucağıma, kucağıma gel. Kucağıma gel. Bir normal görseniz ona öyle bir öyle temiz bir hayvan ki. Gerçekten yavaş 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 ayağını ağrıtma. <laughs> Oy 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 oy. Seni yerim o. Senin o gözlerini yerim, gözlerini. Senin o gözlerini yerim eşek sıpası. Merhamet insanın en büyük hazinesidir arkadaşlar. Kendimizden zayıf, güçsüz canlılara her zaman merhamet edelim. Ki Allah da bize merhamet etsin. Onlar bizim dilsiz dostlarımız. Bizden ufak tefek sevgi bekliyorlar. Kafalarını okşamamızı istiyorlar. Onlara vereceğimiz her ilgi bize artı olarak geri dönecektir. Ona göre hayvanlara her zaman merhametli olalım. Onları sevelim. Elimizden ne geliyorsa onlar için ufak da olsa bir şeyler yapalım. Değil mi lan? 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 O, o, seni yerim, seni yerim, seni yerim, seni yerim. Eşek sıpası. Bir daha ama o, o, o kurtlara yanaşma olur. Tamam mı aslan parça? Bir daha onlara yanaşma, sana öyle bir şey yapmasınlar. Tipe bak. Şu tipe bak. Seni çirkin seni. Seni çirkin seni.
<laughs> Oyuncudur da ha. Oynaktır eşek sıpası. Nereye bakıyorsun? He? Nereye bakıyorsun? Nereye nereye? Nereye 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 nereye? Hani gözlük, gözlüklerini takayım mı gözlüklerini? Gözlüklerini takalım mı gözlüklerini? Evet arkadaşlar. Obicik, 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 obicik. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bu aslan parçasının da ara sıra videosunu çekmemi istiyorsanız yorumda belirtebilirsiniz. Her beğeni ona kocaman kocaman dua olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.